Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yeni bir videoyu başlatmak istiyorum. Yorumlarınızı da istiyorum. Like'ınızı da bir güzel atın. Evet, şimdi videomuza başlıyoruz. Bakalım neler varmış. Evet, Jackie'yi yükselttik. Şimdi Poco'yu yaptım. Yeni kostüm gelmiş. Bakın balonlu sende. Bunu bir denemek istiyorum. Şimdi bakalım. Ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş bakalım. Balon atıyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi şey yapmak istiyorum. Yeni görevlere bakalım.
It's go time.
Tabii ki Brock'u değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi Brock'la çift hesaplaşma oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi başladık.
Time to move to the boombox groove.
Evet. Arkadaşımız Penny. Güzel. Süper Ender. Şimdi Rico var karşımızda.
Okay, you got skills.
Öldük. Şimdi orada Nita var. Nita'yı alamaz ama onu da biliyoruz. Nita'yı alamaz. Alamaz. Nita'yı alamayacağını biliyorum.
Time to level up.
Arkadaşlar Rico'yu ben alamam. Biliyorum.
Okay, you got skills.
Kaybetmeyecek arkadaşlar. Kaybettik.
It's time to level up.
Şimdi şeye gidiyoruz. Savaş topuna. Bakalım Brock nasıl olacak burada. Karşımızda Shelly var. Güçlü görünüyor. Nita var. Hepsi de çok güçlü. Birbirinden güçlü hepsi de. Rosa bir şey yapamaz ama Shelly ve Nita yapabilir. Onu da biliyoruz. Evet, golü attık. Harika gidiyoruz.
I was lagging. To the boombox groove.
Şimdi atalım. Evet arkadaşlar. Top bende. Ne oluyor bakalım. Atalım. Allah. Asistan tam zamanında şey yaptılar. Yakaladılar topu. Böyle bir şey olabilir mi ama bilmiyorum. Şimdi atalım bakalım. Şutumuzu harika gitti.
Evet, yıldız oyunculuğu aldık. Harika.
It's go time.
Çok güzel. Altınlarımız da birikmiş oldu. Mega kutuyu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Karakter ne çıkacak? Meraklıkla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Hangi karakter çıkacak? Rico. Süper Ender Rico veriyor arkadaşlar. Süper Ender Rico. Rico'muz var. Rose.
Wait a minute.
Aksesuarlı bir karakterimiz var mıydı? Bakalım.
Pedals to the metal. Bloom!
Yükselttik. Rico ile oyuna giriyoruz. Migo ile yeni bir maç. Biliyorum harika, çok heyecanlıyız. Sizlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar top bende. İlerliyorum. El Primo beni alamaz. Şimdi alalım onu, alalım. Evet. Golü atıyoruz. Evet. Kazandık. Maçı aldık. Güzel oldu. Mutluyum. Bir tane yükselecek karakter daha var sanırım. Ama neymiş? Penny ile maça girdik. Ben şuradan bir ateş yapmak istiyorum. Şunu da koyayım. Aslan istiyorum. Harika oldu.
Golümüzü attı. Yıldız oyuncuyuz. Penny ile rahatça oynayabildik. Devam ediyoruz. Savaşçılarına bakalım. Buna katılabilir miyim bakayım. Bu beni istemez. Kötü bir karakterli istiyorum bakalım. Bu benim hesabımı ister mi? Bilmiyorum. Ama bu benim hesabımı ister mi? Spike var, istemez benim. Bu ister mi? Benim ister, bu hesabımı ister. Çal. Tamam. Tamamdır. Ben buna katılacağım. Rico seçiyoruz.
Do not run away.
Arkadaşlar şimdi
I got you.
pek şeyimiz yok. Ama Rico sekiyor ya. Barley de arada golü attı arkadaşlar.
Teamwork for the win. Just a regular day at the office. You hurt me. I am not sorry. I do not come in peace.
I do not come in peace.
Evet evet evet, vur vur vur. Harika. Arkadaş kabul ediyoruz. Dostluk maçındayız. Dostluk maçında Rico'yu oynamak istiyorum. Hazır mı diyorum. Dostluk maçında Rico ile oynayacağız. Değişik daha doğrusu. Arkadaşlar. Kral bu mu? Allah Allah. Çarpılan mı? Dostluk maçındayız, evet. Bekliyorum. Sen gel. Evet, birisiyle oynamam lazım. Dostluk maçındayız şu an ya. Sohbet. Ha, buna bir sürpriz yapacağım. Neymiş o? Ecrin Naz. Ecrin Naz, ben Ecrin Naz, ben sana Ecrin Naz. Ben sana hesabımı veririm. Of. Ana basmıyor.
Nerede? Ben buradan çıksam mı? Çık diyelim. Benim arkadaşlar bununla yapacak vaktim yok, üzgünüm. Şimdi maça girdik.
Do not run away.
Arkadaşlar harika oldu. Maçtayız. Bence bu güzel bir şey. Bunu yapmak istemiyordum. Ama bunu yapmalıyım. Arkadaşlar şimdi top bende. Attım. Allah'ım bul geldi. Bul vardı. İstiyorum. Penny her şeyi halledemeyecek. Onu da biliyoruz.
I do not come in peace.
Her şeyi ben halledim. Penny özel gücüyle vurdu kesin.
I do not come in peace.
Evet, vurduk. Köşeden vurduk.
I am not sorry.
Evet.
Come in peace.
Arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya girdik bununla. Arkadaşlar Rico zaten arkadaşım da bu arada Gene. Rico zaten savaş topu, elmas kapmaca ve çift hesaplaşmada çok iyi. Arkadaşım da Gene çok güzel. Ben gizli gizli vurarım. Şimdi ona vuracağım. Gene halleder o işi. Zaten ben de vuruyorum arkadan. Kollarım onu, o yüzden de. Orada birisi vardı. Ondan uzak dur Poco. Ben sana vuracağım. Allah'ım Allah'ım. Sen nereden varsın?
Üzgünüm arkadaşlar. Aman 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 aman.
Run away. Think of your future.
Harikaydı.
Do not run away.
150 aldık. Altınımız bayağı attı. 7 kulüp. Noob çocuk. Evet. Şimdi kimi seçelim?
Easy. It's time to level up.
Brock'u almak istiyorum bu sefer.
Woo! Let's go.
Let's go.
Oh no, you didn't. Okay, you got skills. It's go time.
Evet. Arkadaşımız kim?
Let's go.
O Shelly harika. Shelly'nin zaten hesaplaşmada iyi olduğunu düşünüyorum. Dynamite'da da zaten çok yenebilirdim yalnız. Ama olmadı, fırsat yoktu. Bombaları gönderdim.
Okay, you got skills.
Allah'ım. Shelly ne yapıyorsa adam değil. Ne yaptıysa belli değil. Gerçekten ne yaptığı belli değil onun. Jacky'ye bulaşmasını tercih etmiyorum.
Kim o? Allah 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 Allah.
You're so lucky.
Beni öldürdü.
It's go
Ben bunu artık savaş topunda kullanacağım.
Let's go.
Arkadaşlar şimdi burada videomuzu çektik. Burada kötü olduğunu biliyorum. Dynamite'la girmeyi tercih ederdim daha doğrusu ama giremedim Dynamite'la. Şimdi attı Bibi golü. Harika oldu.
Okay, let's do skills.
Benim sayemde attı. Şimdi o yıldırım parçalama yapacağız. O bana atsa çok iyi.
I'm on top of my game. Time to move to the boombox groove.
140. Evet, bayağı arttı. Sohbete girebilir miyim bilmiyorum. Neyse. Görevler. Evet. Şimdi Ecrin diye bir arkadaşımız varmış. Profiline girelim. Savaşçıları. Ecrin. Crow var, harikaymış. Ama profiline Bibi koymamalıydı. Crow kurmalıydı.
That's how I roll. Har, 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 yar.
Daryal'ın olduğunu bilmiyordunuz değil mi? Tek hesaplaşmaya giriyorum. Daryal'ın olduğunu bilmiyordunuz değil mi?
Yo ho ho.
Wow, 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 wow. Al bakalım Tara. Al al. Ölemem Poco'ya ben. Ben bundan kaçıyorum.
Show me the booty.
Beni takip etmeyi kes Poco. Ben kaybolacağım.
Go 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 go. Daryl güzelmiş.
100% certified pirate.
Başında yine Poco var. Ana Brock çıktı. Affedersin Brock kardeş. Bunu da ben alayım. Hoşça kal, bay bay diyorum sana. Ama üzgünüz, üzgünüz, üzgünüz. Gerçekten üzgünüz Brock kardeş. Ay ay. Kara bulaşmak istemiyorum. Ay ay. Ne yapsın? Allah'ım. Bu ne ya? Allah'ım uzmanmış. Kazandık sayılıyor.
100% certified pirate.
Ne çocuk? Arkadaşlar şimdi bir daha daha yola gidiyoruz. Karşımızda kim var?
Totally legit pirate over here.
Yine Poco almış. Ay. Ben bulaşmak istememiştim ama. Sen istedin. Sen diye bulaşmak tehlikeli değil ama. Sen de hayranınım bak. Gel buraya.
Biscuit eater.
Of sen ya.
Of. Çok merak ettim. Ama peki nereden çıktı? Çift oynayacağız. Çift oynayacağız. Daryl çifte başarılı olacak mı? Çift hesaplaşma. Bu arkadaşımız Gale. Ben de zaten avantajlıyım. Ben de avantajlıyım zaten. Gördüğünüz gibi.
Where will I put my friend?
Ne?
Where will I put my friend?
Evet. Şimdi tamamdır. Arkadaşlar, yine arkadaşımız geldi. Şurada bir Jessie gördüm. İkisini de aldım. Şimdi ateşe atıyorum. Aletimizi.
Time to get constructive.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Abone olmayı unutmayın. Like'ınızı da bir güzel istiyorum. Hadi arkadaşlar, kapatıyoruz. İkinci bölümü de izlemenizi istiyorum. Benim takipçim olmaya devam edin ve yeni bir Brawl Stars tasarlayacağım. O da Türkçe olacak. Bunlar Türklerin için iyi bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çok güzel şeyler yapacağız. Türkçe Brawl Stars'ta güzel şeyler olacak. Siz de o yüzden benim takipçim olmaya devam edin. Eğer beni bulmak istiyorsanız kanalımın adı Bombastik Mehmet Kerem diye yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz gitti. İkinci videoya hoşça kalın.